Merhabalar sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi bugün iki gerçel bir sanal kişi olarak karşınızdayız. Öyle değil mi benim canım Cenk'im?
Evet, ben gerçek olanım ve şimdi de soruyoruz. Are you a bot?
<laughs> Ben sanalım.
O zaman şu an gördüğün görüntüdeki e, kamyon görüntülerini ele.
<laughs> Veya şey trafik ışıklarına bas.
Ya ben onu beceremiyorum ya. Kam- kamyonu ayrımsayamıyorum.
E tamam işte botsun, onu diyoruz sana. Yıllardır söylüyoruz, anlamıyorsun.
Bazen böyle işte yeni idrak ettim.
E, aslında orada benim de en sevdiğim içinde yaya geçidi olanlar. <laughs>
Evet,
Ben de.
Favorilerim var.
o var.
Ben de ona hep denk gelmeyi istiyorum ama.
Bisiklet. Bisiklet var.
Bisiklet o kadar şey değil.
Trafik ışıkları.
Bazı, e, bir de arabaların bazılarını seçemiyorum. Yani şeylerin çözünürlüğü çok kötü.
Evet.
E, o küçük e, şeylerin.
Evet.
O yüzden yaya geçidi iyidir.
Ben şeyi görmek istiyorum. E, lekeli olan gömlekleri seç.
E, hemen seçeyim. Var şurada hemen yani.
Seçmene gerek yok. Hepsi lekelidir kesin. Üzerindekine baksana.
<laughs> Onda da leke var. Kuru kafa damlamış.
Bu da leke. Bu da leke.
Kuru kafa biçiminde damlamış.
Ayran içmiştim.
<laughs>
Ayran içmiştim.
Bugün e, mevzuumuz e, sevgili Avrupa Kupası mı şampiyonası mı Cenk'ciğim?
E, bu geçen oynanan neydi? Bizim hemen oynamayız biz bunda, böyle dandik kupa mı olur? Biz hemen e, gol mol de atmıyoruz. Hadi oradan defolun buradan dediğimiz iki bin yirmi
Avrupa Futbol Şampiyonası. Euro iki bin yirmi.
Euro iki bin yirmi.
Ama bu arada e, turnuvanın ilk golünü biz attık. Kendi kalemize de olsa. E, açılış e, milli takımımızdan geldi. Ben tebrik ediyorum milli takımımızı.
Ya ama tabii çocuk e, istemeden oldu. Yani isteyerek atılan kendi kalesine goller zaten adli suç.
Zaten zaten kimse kendi kalesine <laughs> isteyerek atmaz.
Bence zaten kaleler senin kalen benim kalem olmamalı. Yani sonuçta bu bir takım oyunu, takım oyunu <laughs> ve de isteyen istediği kaleye atmalı ve o bir sayılmalı. Kim hangi kaleye atıyor önemli değil. Üzerindeki formaya göre aa karşı takım attı olsun. Kale onun da önemsiz.
Türk milli takımı turnuvadan elenince turnuvada sadece futbol oynanır oldu değil mi Serkan? <laughs> Diyebilir miyiz ya?
Evet, iki, yani gezegeni etkileyen iki sonucu oldu. Ee, birisi Türkiye'nin turnuvadan elenmesi ve e, biraz futbol kalitesinin artması. İkincisi de benim tatile çıkmam. Şu an tatildeyim.
<laughs> Niye?
Ha, yoksa çıkamıyor muydun?
O da kesin o yüzden elenmişlerdir.
E, çıkamazdım. Yani biz N U T Spor'da, e, N U T Spor'da, e, YouTube kanalında işte Nihat Kahveci, Bülent Korkmaz, Ercan Taner, e, Berkay Tokgöz, e, Evren Göz, e, bu isimlerle
E bu kadar futbol şeyi saydım, biz niye yokuz orada?
İlk on biri sayıyor bir dakika.
Mert, Ay, Mert Aydın, onlarla birlikte turnuvaya yönelik yayınlar yapıyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz. Fakat ben artık size e, olduğu gibi sanal katılımlarla devam edeceğim bir süre. Çünkü eşimi ve oğlumu özledim.
Peki o zaman sana hemen bir soru yöneltelim. Sence Türkiye bu kupada bir, bir iki maç daha oynar mı? Yani elendi ama olsun.
<laughs> e, oynasın isterdik. Yani en az en az bir maç daha oynamalıydı. Gruptan çıkmalıydı. Ama büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Yani yirmi dört takım katıldı Avrupa Futbol Şampiyonası'na. Biz resmen yirmi dördüncü bitirdik. Yani sonuncu olduk. Katılmak da önemli de sonuncu olacaksak katılmasak daha mı iyi acaba diye düşünüyor insan.
Yani yirmi beşinci olmak belki daha artistik olabilirdi eğer becerebilseydik. Hani
<laughs> Ya kıl payı gitmediğimiz zaman yirmi beşinci olacaktık.
Evet, en azından yani en azından hakkımız yendi falan, tüh bu, bu çocuklar hak ediyordu falan gibi şeylerle, serzenişlerle bir buçuk yıl sonra yapılacak olan Dünya Kupası'na böyle daha bir umutlu, daha bir potansiyelli giderdik. Şimdi ise biraz böyle özgüvenimiz de kırıldı. Yani çünkü biz bu çocuklara güveniyorduk. Fransa'yı falan yendik. Siz bile takip etmişsinizdir. Hollanda'yı.
ben takip iki bin
Evet yani
Onları yendik yani bu arada.
ikide falan bir sürü e, takımı yendik, ben hatırlıyorum.
<laughs> Dünya şampiyonunda üç, üçüncü olduk Dünya Kupası'nda.
Yani on dokuz yıl önceden bahsediyoruz tabii.
Evet, bir de benim daha
Şu an bizi izleyen pek çok pek çok pek çok izleyicimizin doğmadığı yıllar.
<laughs> Evet. E peki yani böyle bir şey var mı? Yani bunun mantıki bir mesela hani bir birkaç ay önce veya işte bir sene önce Fransa'yı yenmişsin, işte Hollanda'yı yenmişsin. Aynı takımlara ya da aynı takımlara demeyeyim, en azından Fransa'nın Fransa'yı yenebilecek güçte olan bir takım olarak gidiyorsun ve e, orada kimseyi yenemiyorsun. Hatta bir gol. Bir gol attık değil mi Cenk'ciğim? E, Serkan bir gol mü attık?
Bir gol attık. İrfan Can Kahveci attı bir golü de. Gol attıktan sonra da takım arkadaşlarına söylendi. Bakın bana pas vermiyorsunuz, pas vermiyorsunuz. Al işte, alın size gol dedi. Turnuvanın tek golünü e, kendi takım arkadaşlarından pas alma, almadığı konusunda yakınan bir futbolcu golümüzü attı ve çok güzel gol attı. O kadar ama yani.
Az kalsın da golü atar atmaz oyundan alınıyordu. Hadi neyse beş dakika daha oynasın falan dendi. Gibi hatırlıyorum.
Çok önemli bir konuya parmak. Yine çok önemli bir konuya parmak bastın az önce. Onu es geçmeyelim. Şimdi şöyle mesela Fransa'yı İngiltere yendi. Biz İngiltere'yi yendik. Biz Fransa ile oynamayız. Oynamamıza gerek yok. Yani nasıl olsa biz Fransa'yı yeneni yendik. Futbolda böyle bir mantık var dermiş. <laughs>
O zaman biz şampiyonuz şu an.
biz iki, biz onları on yedi sene önce yenmiştik. Yine oynamamıza gerek yok da denmeli bence.
Kimi yenmiştik?
İngiltere'yi yenmemişizdir mi bir ara?
Kimi?
Biz hiç İngiltere'yi yenmedik mi?
Biz yok. Biz İngiltere'yi yok. Biz İngiltere'yi ilk golümüzü üç beş sene önce attık. İlk golümüzü.
Peki o zaman bizim Euro iki bin yirmide ne işimiz var o zaman?
E tamam canım, acelesi yok, Allah Allah.
<laughs> Diye düşünüyor insan.
Ya Euro iki. Aslında bayağı güzel de gittik ya Euro iki bin yirmiye. Fransa'yı yendik işte. Orada deplasmanda da çok iyi bir maç çıkardık. Yani Fransa'ya yenilmeden ve onlardan dört puan olarak biz bu turnuvaya katıldık ki Fransa'da son dünya şampiyonu. Siz yine çok iyi biliyorsunuzdur. Ben yine de hatırlatayım.
Platini.
<laughs> Platini.
Tabii. Platini.
O zaman turnuva oynamak gibi bir hani şeyimiz var. Orada bir ya turnuva heyecanı, işte böyle bir atmosfere yabancılık falan gibi bir şeyler uydurabilir miyiz?
Yani bence sıkıntı şu oldu. Ee, biz tüm tarihinde Avrupa Şampiyonası'na otuz dört ülke katılmış. Tüm tarihi boyunca toplamda otuz dört ülke katılmış. Bu sene en yüksek katılımlı Avrupa Şampiyonası yirmi dört takımlı. Yani biz teknik olarak baktığınızda otuz dört ülkeden yirmi dörde girdik. Yani öyle çok büyük bir başarı değil aslında katılım Avrupa Futbol Şampiyonası'na artık bu koşullarda. Ama bizim çocuklara e, herkesten çok prim verildi. Herkesten çok reklam filmi çektiler. Turnuva devam ederken çekiliş linki falan attılar yani sosyal medya hesaplarından. Yani maddi ve manevi olarak bir tatmine ulaşmış halde turnuvaya başladık. Biraz sıkıntı sanki bundan kaynaklandı ve yaş ortalaması en genç takım bizdik. Ee, yani çocuklar hakikaten yetenekliler ve iyi niyetliler. Hani kötü çocuklar değiller. Bakın samimi söylüyorum. Antipatik bir milli takım değil. Katar'da beklentimiz büyük onlardan. O yüzden çok da incitesim yok onları. Bence sorumlu futbolcular değil. Bence sorumlu ebeveynler.
Evet, yani biz de e, <laughs> biz de zaten hani e, kendilerine e, bundan sonra madem en genç takım bundan sonraki turnuvalarda daha şanslı olacak.
Tekstil sektörü de olabilir sorumlu.
Seneye Dünya Kupası var. Muhtemelen bu kadro oynayacaktır. E, e, gidiyor muyuz Dünya Kupası'na Serkancığım?
Seyirci olarak mı?
Ee, gitme, <coughs> gitme olasılığımız çok yüksek. Çünkü Hollanda'yı yendik. dört iki hatırlarsınız yakın zamanda. Ve e, bize göre daha e, formda ve e, favori gözüken Haaland diye çok e, formda bir oyuncu var. İyi bir oyuncu var. Genç bir golcü. Borussia Dortmund'un golcüsü. Onun takımı e, Norveç'i favori olmamamıza rağmen deplasmanda yendik. Deplasman diyorum ama maç Norveç'te değil İspanya'da oynandı. Yanlışlıkla dermiş. Yok, pandemi sebebiyle. E, maç İspanya'da oynandı. Onları yendik. Onları yenince çok umutlandık. İlk iki maçta turnuvadaki en önemli rakiplerimizi yendik. Fakat üçüncü maçta Letonya'yı yenemedik. Hani e, şimdi ben kesin bir şey söyleyemiyorum. Siz futbolla çok da alakası olmayan e, futbol severlere. Ama yani ben katılırız diye düşünüyorum ya bir şekilde.
Olmaz o iş, katılamayız.
Ya bir şekilde.
<laughs> Cenk biraz kötümser bu konuda.
Sen gö- gönülden çok istiyorsun falan diye öyle söylüyorsun da olmaz. Kim şampiyon olur peki?
Vay, istiyorum ya.
iki bin yirmi Euro İtalya mı?
İtalya.
Fransa olur oğlum.
İtalya olur. Fransa da olabilir ama İtalya daha iyi olur.
Peki İtalya ile Fransa final oynar mı?
Yolları galiba yarı finalde kesişiyor onların. Yani en fazla yarı final oynayabiliyorlar.
Ee,
Orada da bitirirsek turnuvayı final diyebiliriz aslında.
En fazla yarı final oynayabiliyorlar ne demek? Son şampiyon olamıyor mu? Hakkı yok mu o zavallıların?
Şimdi iki tane şey düşün, diyagram düşün.
yarı final. <laughs>
A grubu, B grubu, C grubu, D grubu, E grubu, F grubu.
İki diyagramda bayağı bir şey düşündük.
Bunlar iki farklı dal.
Ha?
Yani düşün işte buradan bunlar onu bunu elediler. Şurada İtalya, Fransa oluyor. Şurada da işte atıyorum İngiltere, Hollanda mesela. Aa, Allah söyletti. Yani bunlar yani şuraya kadar gelip burada buluşabiliyorlar. Turnuvanın e, algoritması öyle.
Çok saçmaymış.
Bu durumda Fransa, e, İtalya ile Hollanda e, final oynayacak diyebilir miyiz?
Yani sence kim oynayacak finali? Öyle sorayım.
Yok diyemeyiz.
Finali sor, sonra çeyrek finalde.
Ya bak Almanya Almanya kötü başladı ama açıldı böyle mekanın sahibi gibi giriş yaptı ikinci maçında. Çok Portekiz'i son e, Avrupa şampiyonunu dört gollü galibiyetle geçtiler. Almanya da enteresan bir takım. Portekiz sonradan açılabilir. İngiltere yani yıllardır biliyorsun hep favoridir. On, ve hiçbir şey yapamaz. Yarı finalden öteye geçemez. Onu da bir kere gördüler galiba. Ee, yani her şey olabilir ama yani şu kesin en iyi futbol oynayan İtalya, en görkemli kadroda Fransa'da. Onlar da fena gitmiyor yani bence.
Evet, o zaman Cenk'ciğim senden şampiyon e, tahmini alacağız, anlaşıldı.
Şampiyon Fransa olacak sevgili izleyiciler. Ee, ve de iki bir rakibini yenerek olacak. Serkan'cığım sana da söyleyeyim de bir daha konuşmalarda şey yaparsın.
Tabii. Şimdi de, değerli izleyenler, e, biz bu kaydı yaparken Fransa bir maç oynuyordu. Tabii o <laughs> maçın sonucunun ne olduğunu bilmeden böyle konuştuk ama artık siz de idare ediverin ne olacak?
Kimle oynuyor Fransa?
<laughs> Fransa bugün kimle oynuyordu? Almanya ile oynadı. Portekiz'de oynadı.
Yener.
Hmm.
Halleder. Almanya'dan dört gol yemiş Portekiz gidip Fransa'yı mı yenecek, değil mi Cenk'ciğim?
Şimdi onlar da galeyana gelmişlerdi. Bu e, Şenol Güneş abimiz e, maç esnasında devamlı elindeki not defterine bir şeyler yazıyor. O yüzden ona filozof diyorlar. Ne yazıyor oraya? Yani keşke bunu oynatmasaydım bak. Aa falan mı yazıyor?
<laughs> Günlük tutuyor, o an, anlık tutuyorum.
Ne yazıyor?
Şenol Güneş hakikaten derinlikli bir insan. Yani futbol camiasındaki entelektüel kapasitesi yüksek bir insan. O yüzden filozof göndermesi
Ama kapasitesi yüksek. Yani o şeye geçmiş olmayabilir. Kapasite olarak yüksek.
yok yok. Yani tabii ki bir futbol entelektüeli kendisi. Ama futbol düşünürü de bence de. Filozof yakıştırması aslında çok daha beş durmuyor ama genelde negatif, negatif olarak kullanılan filozof işte. Hani öyle konuşuyorsun, ediyorsun ama ortada bir şey yok tarzı eleştirenler söylüyorlar. Haksızlık var orada. Ben e, o verdiği görüntüyü talihsizlik olarak adlandırıyorum. Çünkü maç çok kötü giderken bir de artık bitimin on dakika falan varken hani ne yazıyor olabilir diye düşündüğümde oyuna girecek oyuncuların dizilişteki yeni yerlerini falan konumlandırıyordu.
Evet ki zaten aslında oraya ne yazıyorsa o yazdığı şeyi telefona da not almayabilir.
Muhtemelen yardımcısını abi.
Ama o zaman da derler ki vay kime mesaj atıyor bu maç <laughs> oynanırken, ne oluyor bu, ne oluyor falan.
Evet, WhatsApp'tan konuşuyor falan derler.
Adam mecburen not defterine yazıyor. Sonra onu ne yazdım ben buraya okuyamıyorum bunu falan diye uğraşacak adam yani.
Bir de belki teknik direktörler sahaya çıkarken telefonlarını alıyor olabilirler.
Ha evet.
Karalama yaparken ya şey telefonla konuşurken falan karalama yapar mısınız siz de? Ben yapamıyorum. Sol, sol anahtarı falan yaparım.
Telefonla konuşurken.
Küp yaparım.
Dilinle mi?
Evet, telefon. Ders dinlerken, birini dinlerken, hatta televizyon programı canlı çekim esnasında böyle önümde bir şeyler yazar. Sanki çok önemli notlar alıyormuş gibi zannediliyor olabilir.
Sonra onları kitap haline getirmeyi düşünüyor musun <laughs> Serkan? Yani televizyon canlı yayınlar sırasında aldığım çizdiklerim, notlarım falan gibi. <laughs>
Getirdim ama ters ne olacak? Okunuyor mu bu?
Evet, gerçekten.
E, ters ne?
Yok, güzel, düzgün, düzgün.
Tamam tamam güzel. Güzel amcacığım güzel harika.
İşte yazdığım kitap. Yumurtasından inek çıkan tavuk.
Burada kim kim? Mesela e, Fransa yumurta, İngiltere inek, Portekiz'de tavuk mu?
Tavuk.
Cevap vermedi bize.
Evet, evet, evet.
<laughs> Peki o zaman son olarak bir soru sorayım. E, kapatalım istersen Serkan'cığım. E, Fransa'nın şampiyon olacağını e, şey yaptık. Sen de teyit ettin.
Açıkladık diyorsun.
Açıkladık burada. İlk olarak biz açıkladık. E, şunu sormak istiyorum. E, futbol çok saçma bir şey değil mi?
Yani bence değil.
Sen demezsin tabii. Bakayım diyeceksin mi diye. Tamam.
Hayır ya, futbol çok güzel bir şey. Ritüelleri var. Ee, ve kazanmak, kaybetmek üzerine bir tekamül noktası.
Hmm.
Bence üzerinde yani herkes kendi tekamülüyle ilgili oradaki dönen her hikaye, takımların hikayesi, bireysel hikayeler, bir maçın hikayesi pek çok ders çıkartabilir. Yani benim hayatımda <laughs> müzik kadar yer eden bir şey. Yani müzik mesela, müzik.
Evet, lafı çok güzel çevirdin ama e, izleyenlerimizin de bilmediği bir şey var ki e, sen de az biliyorsundur. Serkan bir snooker üstadıdır.
Evet, yok biliyorum Serkan'ın snooker üstadı olduğunu.
Ya az kaldı.
Kendisi e, Ronnie O'Sullivan e, şeysi değil miydi e, hayranı? Yani Stephen Hendry'yi pek sevmiyordu diye hatırlıyorum.
Yok yok, ikisini de seviyoruz, saygı duyuyoruz. O kadar e, o kadar seviyorum ki snooker'ı. Yani sevmediğim bir şey yok. Her bir karakteri önemsiyorum. Murphy'yi çok beğenirim ben. Higgins'i çok severim. Robertson'ı, Robert, galiba bende bir ciddi bir Robertson sempatisi var ya.
Tamam, peki bir şey soracağım. Neil Robertson'ın saçları nasıl öyle kıvırcık oldu? Ben o arayı kaçırdım ya. <laughs> Ne, ne oldu?
Kuaförde artık kulislerin oraya kuaför koyuyorlar.
Bilmiyor musun? Söyleyeyim.
Evet, söyle söyle.
Orijinal saçı o. Orijinal saçı o tabii ki.
Fön müymüş daha öncekiler?
Değil böyle yapıştı. Ee, daha öncekiler sönmüş. Pandemi sırasında berberine gidemediği için doğal haliyle çıkmak zorunda kalmış son turnuvaya.
Jöle de alamıyor tabii adam.
<laughs> Yani adam yıllarca fön çekerek bizi kandırmış.
Jöle taksi.
Bu e, snookercılar Antalya'ya gelecekti falan. Sen o yüzden mi Antalya'dasın? Bizi niye e, çağırmıyorsun oraya? Biz de izleyelim.
Yer, işte size yer tutuyorum burada Eylül'e kadar.
Ha.
Bize önlerden bir yer ayırırsan e, biz de orada oluruz.
O işi ayarla bak, yoksa seni bitiririz. Hiçbir programa çıkamazsın. E, bu şehirde sana yer bırakmayız.
Ya hakikaten gidelim mi? Şaka değil. Bak
Gidelim tabii.
Ciddi söylüyorum, gidelim.
hakikaten Eylül'de Antalya'da olalım ve snooker'ı izleyelim değil mi?
Tabii git.
Evet evet kesin.
Kesinlikle.
Peki. Bende o iş. Bende. Bende.
Tamam, sıkıntı yok kardeşim.
Bekliyoruz kardeşim.
Tamam kardeşim.
Bende.
Haydi görüşürüz o zaman.
Tamam.
Allah'a ısmarladık sevgili izleyenler.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.